Silivri'deki Türkiye'nin ilk doğalgaz depolama tesisi Kuzey Marmara Doğalgaz Depolama Projesi tamamlandı. Enerji Bakanı Fatih Dönmez, tesisin önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla hizmete alınacağını açıkladı. Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi'nin dört virgül altı milyar metreküplük genişletme fazını tamamlandığını ve önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açılacağını söyledi. Dünyada enerji krizinin gündemde olduğu bu dönemde Türkiye, Marmara Denizi'nin tabanındaki eski doğalgaz sahasına dört nokta altı milyar metreküp doğalgaz depolayacağı dev bir projeyi hayata geçiriyor. dört nokta altı milyar metreküp depolama alanı günlük yetmiş beş milyon metreküpse geri üretim yapılacak. Bu amaçla Marmara Denizi'nde Anadolu sıfır bir ve Aras platformları kuruldu. Sabit deniz platformlarının altına toplam on sekiz kuyu açıldı. Önümüzdeki hafta açılacak tesis kendi alanında Avrupa'daki en büyük tesis olma özelliğini de taşıyor.
Efendim, bu kış özellikle Avrupa'da enerji ve doğalgaz krizinin yaşanması bekleniyor. Türkiye ise bu olası duruma karşı hazır. Şimdi biz sizi Silivri açıklarındaki Türkiye'nin en büyük doğalgaz depolama tesisine götüreceğiz. Bakın Türkiye'nin gazı nasıl depolanıyor. Mücahit Topçu da orada notlarıyla karşımızda. Mücahit, söz sende.
Semiha, evet, denizin yaklaşık karadan bir buçuk kilometre uzağındayız. Hemen arkamda dev bir platform bulunuyor. İşte burası aslında Türkiye'nin en büyük doğalgaz depolama merkezlerinden biri, hatta en büyüğü Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi. İhtiyaç fazlası doğalgazlar, satın alınan doğalgazlar işte bu platform sayesinde denizin yaklaşık bin iki yüz metre derinliğindeki kuyulara depolanıyor ve orada ihtiyaç halinde evlere, konutlara, sanayilere ve iş merkezlerine sunulabiliyor. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte doğalgaz ve enerji krizi devasa bir boyuta ulaşmış durumda. Özellikle Avrupa bu kışı nasıl geçireceğini kara kara düşünüyor ama Türkiye bu noktada hazırlıklarını tamamlamış durumda. Hemen arkamdaki işte bu platform sayesinde denizin bin iki yüz metre dibindeki açılan kuyularla birlikte boru hatlarıyla Silivri yeraltı doğalgaz tesisine taşınıyor doğalgazlar ve burada depolanıyor. E, kapasite üç nokta iki milyar metreküptü geçtiğimiz yıla kadar ama artık o kapasite dört nokta altı milyar metreküpe kadar çıkmış durumda. Neredeyse yüzde kırka varan bir kapasite artışının olduğunu ifade edebiliriz. Türkiye'nin en büyük doğalgaz depolama tesisi burası. Denizin dibinde açılan kuyular borular vasıtasıyla yaklaşık bir buçuk iki kilometrelik borular vasıtasıyla karaya taşınıyor. Silivri yeraltı depolama tesisinde yabancı maddelerden, yabancı gazlardan arındırılıyor. Sonrasındaysa evlere, konutlara, iş yerlerine